Yaz döneminin gelmesiyle birlikte mangal tutkunları ile doğada piknik yapacakları günleri iple çeken vatandaşlar artan tavuk eti fiyatlarını görünce şaşkınlığa uğradı. Mangal tutkunlarının vazgeçilmezi olan tavuk eti fiyatları şu sıralar kırmızı et fiyatları ile yarışır hale geldi. Tavuk yaprak kanatın 55 lira bandında satışa sunulduğu kasaplarda 1 kilo dana kıymanın fiyatı ise 60 ila 65 TL bandında seyrediyor. Et fiyatları ile yarışan tavuk etini zamsız fiyattan satmak için direnen kasaplar ise vatandaşların durumdan memnun olduklarını ifade etti. Beyaz ete gelen zamlardan sonra vatandaşların kırmızı ete yöneldiğini ifade eden Halil Özen isimli kasap şöyle konuştu.
Beyaz et fiyatları son yani bir haftadır %15 oranında bir yükseliş oldu. Bu da bilmiyorum yani marka firmaların yükseltmesi, bizim yapacağımız çok fazla bir şey yok bu konuda. Aldığımız fiyat üzerinden %10 civarında bir kar marjıyla zaten satıyoruz. Mecbura vatandaşa yansıtmak durumundayız bunu. Şimdi baktığında yani kanat fiyatıyla normalde et fiyatları birbirine yaklaştı neredeyse. İnsanlar kanat almaktansa eti tercih ediyor. Çünkü arada çok bir fark kalmadı. Bilmiyorum nasıl gidiyor, ne olacak. Hayırlısı diyelim. Ya insanlar şu var hani kanatla et tabii ayrı ayrı şeyler, hepsi birbirini tutmuyor ama sonuçta insanlar da kendi ekonomisine, bütçesine göre fiyatları değerlendiriyor, ucuzunu arıyor. Biz de normal markanın bize önerdiği fiyatın altında bir fiyatı, hani müşteri kaybetmeme adına onun altında satmaya çalışıyoruz. Ramazan süresince sürekli artış, tırmanışta yani fiyatlarımız. Yani bu konuda bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Vatandaşa anlatmakta da bu konuyu zorlanıyoruz açıkçası. Yani sürekli zam yapıyorsunuz gibisinden şikayetler alıyoruz. Bizim yapacağımız bir şey yok. Yani ne diyebilirim bu konuda? Biz sonuçta aracı bir hani tedarikçiden alıp burada pazarlıyoruz vatandaşımıza. Fiyatları yükselince tabii biraz da pandemiden dolayı beyaz ete karşı bir talep azaldı. Yani insanlar piknik yapamıyor. Ama ona rağmen fiyatlar yükseliyor. Onu da anlamış değilim. Yani şu an yaprak kanat normalde 55 TL satış fiyatımız ama biz 55'e değil 50 liranın altına satmaya çalışıyoruz. Kar marjımızı düşürüp ona göre pazarlamaya çalışıyoruz. Müşteriyi kaybetmeme adına dediğiniz gibi biraz da yeni bir firmayız burada. Müşteriyi tutmak için karımızdan feragat edip bu şekilde pazarlamaya çalışıyoruz. Ya şu an dana etin fiyatlarımızı da görüyorsunuz. Yani burada 60 liraya kıyma, 65'e kuşbaşı satıyoruz. 55 lira yaprak kanatın fiyatı şu an. O da çok absürt duruyor yani tavukla etin birbirine yakın olması. Ama kanat alıyor.
Valla kanat fiyatı arttı ama neye bağlı, ne diye arttı onu bilmiyoruz. Seviyor çocuklar. Yani kanat daha lezzetli. Aynen. Yani normal tavuğu alsan ucuz fakat kanat pahalı. Normal tavuk alırsan herhalde 20 lira. Sade kanat olursa dediği gibi 55 lira civarında. Et fiyatıyla aynı. Ya üretimde bir sıkıntı var ya yem fiyatlarında bir sıkıntı var. Aynı da tabii damak tadı veya çocuklar seviyor kanadı. Mecburen alıyoruz. Vazgeçmiyoruz, doğru.
12 yıldan beri bu işi yapıyorum. Şu anda tavuk malzemesi kalmamış durumda. Bitti, yok. %20, %30 artıyor ama millet yine de tavuğa talep ediyor. Yani ucuz olduğu için. Şimdi etle aynı yarışıyor ama millet farkında değil. Sadece adı tavuk ucuz kalmış, o şekilde devam ediyor. Yani derisini kemiğini çıkardığında biftekten bile pahalı. 47 lira 35 kuruş, %50'si kemik çıktığı zaman, yağ kemiğidir, derisidir çıktığı zaman aşağı yukarı 100 liraya geliyor kilosu. Evet, yetişmiyor. Çünkü bizde bir şey kültür var. Yağlı eti sevmiyorum diyorlar ya. Kanatta yağ olduğu için, deri olduğu için otomatikman seviyorlar yani. Yok, 2-3 gündür yok. Beyaz eti ucuz, akıllarında ucuz kaldığı için devam ediyorlar. Çünkü et kültürünü unuttular. Her zaman hafta sonları beyaz et devamlı 5 yıldan beri aynı. Mangallık sezonda yani adam 1 kilo köfte alacağıma diyor, 3 kilo tavuk alırım, mangal yaparım diyor. Şimdi onu da alamıyor, yok. Hem yok hem pahalı.